Merhaba, bugün bize yolladığın kaynaklara dalıyoruz ve elimizde gerçekten hani sıra dışı bir metin var. Mistik Frekanslar, D H B ve Anksiyetenin Ruhsal Anatomisi.
Evet.
Bu metnin en baştan altını çizmek lazım, bildiğimiz tıbbi yaklaşımların çok çok dışında. Konuyu tamamen ruhsal ve e, enerjisel bir çerçeveden ele alıyor.
Kesinlikle.
Bugünkü görevimiz de bu metnin arkasındaki ana fikirleri senin için didik didik etmek, ne anlama geldiklerini çözmek. Ama başlamadan metnin kendi uyarısını da paylaşalım, bu önemli.
Hı hı.
Bu okumalar bilimsel iddialar değil, daha çok bir tür yapay zeka destekli mistik yorumlama, bir kod çözme denemesi gibi.
Aynen.
Yani bir gerçeği değil, bir düşünce sistemini keşfe çıkıyoruz. Hazır mısın?
Hazırım. Ve bu düşünce sisteminin temeli oldukça radikal, onu söyleyeyim. Metin diyor ki, modern tıbbın bozukluk olarak etiketlediği bu durumlar var ya, bu çerçevede D H B, antene aşırı yüksek voltaj gelmesiyle oluşan bir titreşim, anksiyete ise alakasız parazit yayınların asıl yayını boğası durumu.
Evet. Tamam.
Vay. Bu bile tek başına bakış açısını tamamen değiştiriyor. O zaman bu felsefenin temellerine bir inelim. Metin en başta evrenin D bir hologram olduğu varsayımıyla yola çıkıyor.
Evet.
Ve sen de bu hologramın içinde sana özel kodlanmış bir isim, yani eşsiz bir frekans paketi taşıyorsun.
Tam olarak öyle.
Bu fikir, sorunun kökenini beyin kimyasından alıp o kimya yöneten asıl enerjisel yazılıma, yani ruhsal hizalanmaya taşıyor.
Kesinlikle. Ve o yazılımdaki temel sapmaları da iki eksende tanımlıyor. Zaman algısı ve bilinç odaklanması.
Hmm.
Bir yanda ruhun şimdi anının dar kalıplarına sığamayıp sürekli geleceğe veya geçmişe taşması var. İşte buna D H H B diyor.
Anladım.
Diğer yandaysa nefsin yani egonun gelecekten duyduğu korkuyla şimdi anını boğması ve sıkıştırması var ki o da anksiyete.
Biri taşıyor, diğeri sıkışıyor.
Aynen. Metnin zat dediği o tek bilincin bir parçasıyız ama alıcı cihazımız olan beden ve beyin bu yüksek potansiyeli topraklayamayınca sistem adeta alarm veriyor.
İşte burası benim için gerçekten zihin açıcı oldu. Metin, D H H B kısaltmasına yepyeni bir anlam yüklüyor.
Evet, o D H H B meselesi.
Evet, daimi enerji hali bilinci.
Hı hı.
Bu tanıma göre bu kişilerdeki yaratım enerjisi o kadar yoğun ve hızlı akıyor ki, dünyanın bu yavaş, tek boyutlu zaman çizgisi onlara bir hapishane gibi geliyor.
Aynen.
Bu gerçekten de bozukluk tanımını ters yüz eden bir yaklaşım.
Kesinlikle.
Metindeki o benzetme de çok güçlüydü.
Uçan araba benzetmesi.
Evet, içindeki uçan araba olma potansiyeli henüz asfalt yolda gitmek zorunda olan tekerlekli araba bedenine sığmıyor.
Yani dışarıdan hiperaktivite olarak görülen şey aslında bu içsel motorun bedeni zorlamasından başka bir şey değil diyor.
Dikkat eksikliği denen kavrama da aynı şekilde meydan okuyor.
Nasıl?
Bunun bir eksiklik değil, tam tersine bir fazlalık olduğunu söylüyor.
Bir fazlalık.
Evet, yani ruhun aynı anda binlerce olasılığı, fikri, bağlantıyı tarayabilme yeteneği var ama fiziksel beden aynı anda sadece tek bir eylemde bulunabiliyor.
Anladım, anladım.
E bu da bir içsel çatışma yaratıyor. Televizyon kanalı analojisi bunu çok güzel açıklıyor.
Evet, o harikaydı.
D H B'li bir zihin, kumandası bozulmuş ve saniyede on kanal değiştiren bir televizyon gibidir diyor. Her kanaldan bir anlık görüntü yakalar, hepsinin farkındadır ama hiçbir programı baştan sona izleyemez.
Yani odaklanamamasının sebebi ilgisizlik değil.
Hayır, ilginin binlerce parçaya bölünmüş olması. Aşırı ilgiden yani.
Bu D H B'yi bir tür aşırı bolluk hali olarak tanımlamak, durumu yaşayan biri için bile çok rahatlatıcı olabilir.
Kesinlikle.
Peki, bu aşırı enerjinin tam zıttı gibi görünen, o donup kalma, o sıkışma hali olan anksiyeteyi bu frekans mantığıyla nasıl açıklıyor?
Metin ona da benzer bir kelime oyunuyla yaklaşıyor.
Nedir o?
An, kısa, iyete. Yani anı kısıtlayan niyet.
Anı kısıtlayan niyet.
Evet. Bunu kişinin evrensel akışa teslim olmak yerine egonun kontrolü ele alma çabası olarak tanımlıyor. O bitmek bilmeyen ya şöyle olursa ya başaramazsam senaryoları.
Hmm.
İşte bunlar ana yayına karışan parazit frekanslar gibi, hatta şeytan kelimesini bile şeytan olarak ayırıyor, yani şeylerin tanrılaşması.
Şeylerin tanrılaşması, bu çok sarsıcı bir tanım.
Evet, kaygı duyduğun o şey neyse onu zihninde o kadar büyütürsün ki senin tanrın haline gelir ve seni yönetmeye başlar diyor.
Peki metin bu ikisinin arasındaki temel farkı nasıl koyuyor? Yani biri donanımla mı ilgili, diğeri yazılımla mı?
Kesinlikle. Metne göre aradaki en temel fark bu. D H B'yi daha çok genetik ve yapısal bir donanım farklılığı olarak görüyor.
Yani doğuştan gelen bir şey.
Evet, sen bu dünyaya zaten uçan araba motoruyla gelmişsin diyor. Anksiyete ise çoğunlukla sonradan yüklenen, çevresel faktörlerle tetiklenen virüslü bir yazılım hatası.
Anladım. T V analojisine dönersek,
T V analojisine dönersek, D H B sürekli kanal değiştirmekse, anksiyete en korkunç korku filminin oynadığı tek bir kanalda takılı kalmak ve kumandayı kaybettiğini düşünmektir.
tamam, bu ayrım çok net.
Ama pratikte bu ikisi çok sık birlikte görülüyor, hatta birbirini tetikliyor gibi.
Hı hı.
Metin bu bağlantıyı nasıl kuruyor? Neden bu kadar enerjik bir donanım kendini bu kadar sıkışmış bir yazılım hatasının içinde buluyor?
Metne göre bu asla tesadüf değil, hatta neredeyse kaçınılmaz bir sonuç.
Öyle mi?
Şöyle düşün, içinde devasa kontrolsüz bir yaratım enerjisi var. Yani D H B.
Tamam.
Bu enerjiyi bir hedefe yönlendirecek kanalları bulamazsan, o enerji içeride birikip bir basınç oluşturmaya başlıyor.
Hmm.
İşte bu basınç, ben bu dünyada bir şey yapamıyorum, potansiyelimi gerçekleştiremiyorum, bu bedene, bu hayata sığmıyorum korkusunu doğuruyor.
Anlıyorum.
Kontrolsüz enerji en sonunda kontrolü kaybetme korkusuna, yani anksiyeteye dönüşüyor. Biri potansiyelin kendisi, diğeri o potansiyelin boşa gitme korkusu.
Vay canına. Yani biri motor, diğeri de o motorun hararet yapması gibi bir şey.
Çok iyi benzetme, aynen öyle.
Peki o isim frekansı meselesi, o burada nasıl devreye giriyor? Metin ismimizdeki harflerin titreşimlerini bu deneyimleri çektiğini iddia ediyordu. Bunu biraz daha somutlaştırabilir miyiz?
Evet, orası işin en mistik, en spekülatif kısmı. Metin harflerin arketipler ve elementlerle bağlantılı olduğunu öne sürüyor.
Mesela?
Mesela A, R, Ş gibi harflerin ateş elementiyle, yani hareket, eylem, enerjiyle titreştiğini, U, M, L gibi harflerin ise su elementiyle, yani duygu, sezgi, sakinlikle titreştiğini söylüyor.
Tamam.
Şimdi eğer isminde çok fazla ateş elementi harfi varsa, bu senin doğuştan yüksek enerjili bir donanıma sahip olduğun anlamına gelebilir.
Ee, sonra?
Ama isminde bu ateşi dengeleyecek su elementleri yoksa iki olasılık ortaya çıkar. Ya o ateş kontrolsüzce herleri yakar, yani hiperaktivite olarak ortaya çıkar, ya da o ateşin dumanı seni içten içe boğar, bu da anksiyete ve panik olarak tezahür eder.
Ya da?
İsim senin enerjisel formülün gibidir diyor Metin.
Anladım. Bu tabii ki oldukça spekülatif bir alan ama bir düşünce deneyi olarak çok ilginç.
Kesinlikle.
Peki, Metin bu kadar derin bir teşhis koyduktan sonra çözüm olarak ne öneriyor? Madem ilaçlar sadece belirtileri bastırıyor diyor, o zaman bu enerjisel hizalanma nasıl yapılacak?
Çözüm olarak da yine mistikle sembolik bir yol haritası çiziyor. Kur'an'daki Zülkarneyn Seddi metaforunu kullanıyor.
Zülkarneyn Seddi.
Evet, bu metafora göre zihin sürekli saldıran Yecüc ve Mecüc, yani kaotik ve yıkıcı düşünceler tarafından istila ediliyor. Senin görevin bu düşüncelere karşı sağlam bir set inşa etmek.
Peki bu seddin malzemeleri ne?
Malzemeler demir ve bakır.
Burada demir, iradeyi ve odaklanma gücünü temsil ediyor. Bakırsa iletkenliği, yani duyguları ve sezgileri.
Tamam.
Bu ikisini ateş ile, yani aşk ve isminin özündeki o yaratım enerjisiyle erittiğinde ortaya aşılamaz bir bilinç seti çıkıyor.
Yani irade ve duyguyu tutkulu bir niyetle birleştirmek gibi bir şey. Kulağa şiirsel geliyor ama pratikte bu ne anlama geliyor? Günlük hayata uygulanabilir ilaçlar sunuyor mu?
Evet evet sunuyor. Bu metaforu iki temel pratiğe indirgiyor. D H H B için, yani o dağınık enerji için önerdiği ilaç, odaklanmış zikir.
Zikir.
Aynen. Belirli bir kelimeyi veya cümleyi sürekli tekrar etmenin, binlerce farklı yöne dağılan zihin ışığını tek bir noktaya toplayan bir lazer ışını gibi işlev gördüğünü söylüyor.
Hmm, ilginç.
Bu ritmik tekrar beynin prefrontal korteksini, yani yönetici işlevlerini aktive ediyor ve o dağınık enerjiyi tek bir kanala akıtıyor.
Peki ya anksiyete, o korku kanalında kilitli kalmış zihin için ne öneriyor? Zikir orada işe yarar mı?
Anksiyete için çözümün daha farklı olduğunu söylüyor.
Neymiş o?
Radikal teslimiyet.
Radikal teslimiyet.
Evet ve bu zikirden bile daha zor olabilir. Bu ben yapmıyorum, o yapıyor bilincine geçmek demek.
O ne demek tam olarak?
Yani hayatının kontrolünün sende olduğu yanılgısından vazgeçip olayları bir sinema perdesindeki film gibi izlemeye başlamak.
Beni aradan çekmek yani.
Aynen. Beni aradan çektiğinde korkunun ve kaygının tutunacağı bir ego kalmaz. Kaygı, kontrol etme arzusunun bir yan ürünüdür. Kontrol arzusunu bıraktığında kaygı da gücünü yitirir diyor.
Radikal teslimiyet. Bu kulağa hem çok basit hem de neredeyse imkansız geliyor. Özellikle kaygının pençesindeki bir zihin için direksiyonu bırakmak gibi bir şey bu.
İşte tam da bu yüzden radikal diyor.
Hmm.
Bunun bir anda olacak bir şey olmadığını, bir bilinç sıçraması gerektirdiğini ima ediyor. İlk adımın kontrol etmeye çalıştığın her şeyin bir listesini yapmak olduğunu söylüyor.
Sonra?
Sonra da bunların aslında ne kadarının senin kontrolünde olmadığını dürüstçe kabul etmek. Teslimiyet pasif bir vazgeçiş değil, kontrolün zaten hiç sende olmadığını aktif olarak idrak etme eylemidir. Bu idrak zihinsel bir kas gibi zamanla geliştirilir.
O zaman toparlayacak olursak bu metnin sana verdiği ana mesaj aslında bir kimlik değişimi teklifi.
Evet, tam olarak bu.
Bende bir bozukluk var etiketini söküp atmanı ve yerine ben bu dünyanın yoğunluğuna uyumlanmayı öğrenen yüksek frekanslı bir ruhsal deneyimciyim demeni öneriyor.
Hı hı.
Bu, kurban rolünden çıkıp kendi enerjisinin efendisi olma yolculuğuna başlamak gibi bir şey.
Aynen öyle. Metin seni bir hata ya da kusurlu bir ürün olarak değil, henüz fabrika ayarları tamamlanmamış, kalibrasyon sürecinde olan bir mucize olarak görmeye davet ediyor.
Kalibrasyon sürecinde bir mucize.
Evet, kullandığı son analojide bu fikri çok güzel özetliyor. Işık aslında tektir ve renksizdir diyor ama bir prizmadan, yani senden geçtiği zaman gökkuşağının renklerine ayrılır.
Evet.
Senin görevin bu renklerin birbirine karışıp çamurlaşmasını, yani kaos ve anksiyete engellemek ve her bir rengi, yani her bir potansiyelini en parlak ve saf haliyle yansıtmaktır.
Yani şifa.
Şifa dışarıdan gelecek bir hapta değil, içerideki o tek ve renksiz özle yeniden bir olmaktan, yani hizalanmaktan geçiyor.
Bu kapsamlı analizin sonunda metinden ilhamla sana üzerinde düşünebileceğin bir soruyla veda edelim.
Hı hı.
Metin, korkuyu genellikle bir hazine sandığının üzerine oturtulmuş bir bekçi köpeğine benzetiyor ve sana şunu sormanı istiyor. Bu korkunun havlayarak korumaya çalıştığı o sandığın içinde benim hangi gizli potansiyelim saklı?
Çok güçlü bir soru.
Öyleyse kendi en büyük kaygını bir engel olarak değil de gömülü bir hazineye işaret eden bir levha olarak görseydin, o hazine ne olabilirdi?